Ayrıca şu çantasında pek çok karanlık sır var. Evet, nüfus evraklarını ve fotoğrafını daima yanında taşır. Belki bir erkeği kendi ama düşürürüm ve onunla evlenirim diye. Bunun da belki kendi kaderimi değiştirebilirim diye. Ama artık yazabileceğim bir şey kalmadı. Öyleyse o, onu neden taşıyayım? Bu gazete. O da hep yanımdaydı. Her fırsat bulduğumda düzgün konuşmak adına onu okumak için. Ama asla düzgün konuşamayacağım belli. O halde neden çantamda dursun ki? Bu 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 mango şekeri bununla kimsenin hayatını tatlı yapamıyorsam... ...bu neden çantamda dursun ki? Gerçek yüzümü gösteren o kadar insan varken... ...bu aynaya... ...niye ihtiyacım var ki? Ali'yim hiç peşimi bırakmıyor. Ben asla fazlasını istemedim. Her zaman mutluluğu sahip olduğum şeylerde buldum. Öyleyse neden yüzüm gülmüyor? Ne yanlış yaptım bilmiyorum. Benim suçum ne? Ge ge geçmişim yine karşıma çıktı. Anneme göre ben çok iyi biriyim. Ama beni gerçekten sevecek bir kişi bile yok etrafımda. Beni sevecek kimse yok mu bu dünyada? <laughs> Bu kadar şikayetçi misin? Hı? Evet sen kekeme birisin. Bu doğru. Ama tertemiz bir kalbim var. O ne olacak? Dünya o insanlarla dolu. Seninle alay eden insanlarla. Ama sana da bir dünya verdi işte. İçinde ailenin olduğu bir dünya. Seninle gurur duyuyorlar tabii ki. Gözlerinin içinde büyük hayaller saklı. Geleceğe umutla bakan. Ayaklarının önünde çok zorlu yollar var belki. Ama sen buraya geldin işte. Bunun mutlaka bir amacı olmalı. Sen ne dersin? Herkese engel olamazsın Tapki. Seninle dalga geçenler hep olacak. Sana Tapki adını verenler. Doğru. Ama hayatta başkaları da var. Seni motive edip sana destek olacak olanlar. O ne olacak? Bunca insanı durduramazsın Tapki. Seninle dalga geçenler hep olacak. Kekeme Tapki diyenler. Bu doğru. Ama hayatta başka insanlar da var. Sana cesaret veren ve daima destek olan insanlar. Ya onlar? İnancını asla yitirmemelisin. Tanrı sana mutlaka bir çıkış yolu verecektir tabii ki. Hiçbir zaman Tanrı'dan... ...ümidini kesme. Seni seven biri yanındayken... ...Tanrı'ya teşekkür et. Bunun için şükret. Çünkü o... Her zaman seni düşünüyor, her zaman senin yanında. Ve seninle daima ilgilenecek. Zaman tabi ki hiç kimsenin seni umursamadığını düşünüyorsun. Ama biri var ki göz yaşlarına neden olan acıyı hissediyor. Sanıyorsun ki herkes senin kekemeliğinle alay ediyor. Ama biri var ki tıpkı. Sadece senin güzelliklerini görüyor. Özel yanlarını. Sanıyorsun ki geçmişin peşini bir türlü bırakmıyor. Ama biri var ki seninle bir gelecek hayal ediyor. sanıyorsun ki kitap ki şu hayatta elde ettiğin hiçbir şey yok ama biri var ki seni hayatının en değerli şeyi olarak görüyor diyorsun ki beni hiç kimse sevmiyor ama biri var ki seni her şeyden çok seviyorum. Kalpten bağlanmış biri. <laughs> Varlığınla hayatı değişmiş biri var. Sen onu... ...bu hayatta gülümsemeyi öğrettin. Sen ona sevginin renklerini öğrettin. Hayatın anlamını gösterdin. Hep seni görmek isteyen biri. Seni aklından söküp atamayan biri. kalbinden söküp atamayan bir aşık Şu anda tam karşında duruyor efendim siz yani ben ben tabii ha tamam bu bu sorun değil ben sadece duygularımı söyledim her şeyin çok hızlı, çok çok ani geliştiğini biliyorum yani ben eğer düşünmen gerekiyorsa seni gerçekten anlarım. Düşünmek için zamana ihtiyacın varsa sana o zamanı vereceğim tabii. Yani çok çok acelem yok. Ama cevabını sabırsızlıkla bekleyeceğim. Umarım cevabımı çok yakında alırım. Ve umarım cevabın olumlu olur. E, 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 evet dönmek istiyorum efendim. Ah, tamam seni ben bırakırım. Hayır efendim. K -k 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 kendim gidebilirim. Ama tabii ki geç oldu. Efendim da... k -k kendim gidebilirim. Senin seni sevmediğini söylüyorsun ama bil ki seni çok seven biri var Tapki. Onun hayatını değiştirdin, yaşaması için bir neden verdin. Ben sana aşık oldum Tapki. Seni seviyorum. Seni seviyorum Tapki. Ne oldu beyefendi? Hey, yine mi sen? Partiden ayrıldın mı? Yoksa seni attılar mı? Canına, İşte kızartmalarımız da Aa, geldi. Çok Hadi bakalım buyurun buyurun. <laughs> Dikkatli o kızım çok Güzel sıcak. Ne olmuşlar baba? Evet anne, daha çok kızartma yap. Bunlar bana bile yetmez. Oğlum sağlığın için öyle yapıyor. Çok yediğin için böyle tombullaştı. Bu yüzden bütün teyzeler yanaklarımdan çimdik alıyor. Çok eğlenceli. <laughs> Şuna bakın hoşuna gidiyor bir de. <laughs> hey! Bakın, tapki de geldi. Hemen çay yapayım. Tamam. Abla, annem sana soğanlı patates kızartması yaptı. Abla, annem en sevdiğin kızartmadan yaptı. Kızartmanı yerken partiden bahset. Bu akşam kaç kişi sana aşık oldu ha söyle. Tamam şöyle yapalım. Önce gidip üstünü değiştir. Sonra da partiyi konuşalım. Adici, aç değilim. Ben gidip yatacağım. Ama kızartman ne olacak? Baba onun nesi var? E sabahtan beri koşturup durdu. Bırakalım şimdi de uyusun ha. Tamam baba. Anne, <laughs> sen, sen daha yatmadın mı? Su almaya gelmiştim oğlum. Partiden ne zaman döndün? Parti mi? Ha, şirketteki partiden az önce döndüm anne. Hadi sen yat artık. Doruk <laughs> ne zaman annenden bir şeyler saklamaya başladın sen söyle? Saklamak mı? Hayır, hayır anne, bir şey saklamıyorum ki. Anne, tapki bunu ofiste verdi. Ben de bir vazoya koyup odamda güzel bir yerde dursun istedim. Hmm. Tapkinin sana verdiği çiçekleri çok düşündüğüm belli oluyor. Tapkiyi de bu çiçekler kadar düşünüyor musun? Sorun değil oğlum. Belki düşünmen için zaman gerekiyordur. Hı? Tamam. Cevabını sonra verirsin. Evet. Evet, ben de bunu söyledim oğlum. Bunu biraz düşün. Hayatının en büyük kararı olabilir. Bu yüzden aceleye getirmemelisin, tamam mı? Evet anne. <laughs> ben de öyle dedim. İyice düşün ve sonra bana söyle. Hiç sorun değil, tamam mı? Düğün işine evet diyorum anne. ile evlenmeyi istiyorum. Yani sadece tapkiyle evlenmek istiyorum. Bu yüzden evet dedim. Ama sanırım şimdi, şimdi anladın anne. uzun zamandır senden bunu duymayı bekliyordum oğlum. Bu harika bir haber canım. Ah benim güzel oğlum. Ah beni o kadar çok mutlu ettin ki beni ve bu aileyi öyle sevindirdin ki ah canım çok mutluyum. Yarın evlerine gidip Tapkin ailesiyle konuşacağım oğlum olur mu? Söylesene. Ah oturup. <laughs> çok sevindim.